Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube'daki 5 Mart çekilişinin sonuçlarını yapmak için videomdaki yorumlara bakalım. Hemen girelim o videoya. Kimler yapmış? HZK Vortex. Hemen yazalım onu. Vortex. Ondan sonra kim yazmış? Gamer Varan. Gamer Varan. Ondan sonra Yusufcan GT. Ondan sonra kim bakalım? Ondan sonra isimsiz olmayan. İsimsiz olmayan. Nasıl bir isimse. Ondan sonra Kamil Akgün, Emin Duman. Kamil Akgün, Emin Duman. Duman yazdım. Ondan sonra kim? Hemen bakayım. Bu kadar. Şimdi çekilişi yapıyorum. Kim çıkarsa hesabı ona vereceğim. Hadi bakalım kim çıktı? Hadi hadi. Hadi gelsin bakalım. Emin Duman. Evet. Emin Duman'ı SS alalım hemen. Kazananımız Emin Duman. Yarın hesabı ona veriyorum arkadaşlar. Hem de video çekerken. Beni izlediğiniz için teşekkürler.